Selam sizlere oyun karşınızdayım. Büyüyecek güzel birlikte kart kasma part on serisi gibi galiba. Uzadıkça uzuyor, ben de kaç olduğunu falan unutuyorum, kusura bakmayın. Neyse artık başlıktan bakarsınız görmüşsünüzdür. Video hoş geldiniz öncelikle. Lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Dediğim gibi ve kartların fiyatlarına bakarak alın ve indirimde alın. Bak indirim yarın bitecek. <laughs> Ne yazık ki indirimi de yarın sonuna varacağız. Bugün iki video atacağım. Yani bugün ilk bu videoyu göreceksiniz. Sonra e, akşam saat çift sıfırda ise bu indirimin son günlerinde alınabilecek en iyi yirmi lira altı on oyun. Evet, sadece on tanecik oyun derledim. Neden? Çünkü daha fazla da derleyebilirim. Evet, çok fazla oyun var. Keşke şunu da alsayım, keşke şunu da alsayım dediklerim de oldu ama neyse. Artık son bir sonraki indirime ne yazık ki. Ya da herhangi bazen hafta indirimi geliyor. O zaman da video çekebilirsin. Neyse. Video başlamadan önce lütfen abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Discord kanalımızda açıklama kısmında, pardon Discord grubumuzda açıklama kısmında, Steam grubumuzda açıklama kısmında her gün saat yirmide canlı yayındayım. Ve Twitch'te de bir veya bir buçuk haftaya Twitch'e geçeceğiz ya da bu pazartesi de geçebiliriz. Haberinize bilginiz olsun. Hemen hazırsanız videomuza başlayalım. Arkadaşlar benden bu seriyi bol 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 ve e, şunu da söyleyeyim. Oyunlar, yani oyunların isimleri açıklama kısmındaki linkte olacak. T R linkte, haberiniz olsun. Final Dusk arkadaşlar bir lira otuz iki kuruş. Yani size elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum. Her konuda ciddiyim. Yani Discord'a geliyorsunuz, ilgileniyorum. Sizinle vakit, vakitler geçirmeye falan çalışıyorum ama sizin beni pek sevdiğiniz söylenemez aslında. Evet, hatta söylenemez direkt ya. Ee, neyse şu, o sohbete gireceğiz, merak etmeyin. Şimdi yetmiş sekiz kuruş bir lira, bir lira otuz kuruş, otuz beş kuruş. Ee, ve Steam galiba bir şey getirmiş. Dostlar on altı pardon dün on dokuz liraya item sattım. on dokuz liraya sattım itemden, bekle şunu bak, bakınca konuşacağız. Cidden bu önemli yani, buraya atlamayın. Buraya cidden atlamayın. Bu önemli. Kart kasanlar için dünyanın sonu falan olabilir yani. Bir daha artık şu otuz beşlik kırklık kartları da almayabiliriz bir daha. Yani böyle bir sorun yaratabilir bize. Oyun her türlü kart dostlar, gördüğünüz gibi. Zaten bir lira. Tüm kartları zaten bir lira. Bir dakika. Şimdi size şöyle göstereyim. Ya bunu görünce benim psikolojim bozuldu, sinirlendim. Bak şunu var ya, on dokuz lira kırk dokuz kuruştan sattım. Veya yirmi liraydı. Kaçtan sattım hatırlamıyorum. Bilgisayarım oluştururum şimdi iptal edildi. Heh, yirmi lira satmışım. yirmi nokta seksen sekizden. Sonra yirmi liraya düşürdüm. Sattım ve elime bu kadar para geldi. Bu kadar paraya. İnanabiliyor musunuz? Bakayım iyi ki satmış mıyım? Bakamıyorum da, muhteşem. Yani bayağı bir Steam alıyor artık. Yani bak bunu sekiz buçuk liraya sattım. altı nokta doksan dokuz geldi bana ya. İnanabiliyor musunuz?
Anlayamıyorum vallahi. Çok fazla kesiyor Steam. Cidden gereğinden fazla kesiyor. Niye bu kadar kesiyor bir anlasam bak, bunu da bir seksen yediye sattım, bir nokta otuz yedi ya. Bayağı kesmeye başladı Steam ya. Steam yapma böyle bak. O yani bizim kartımızın özünü kurutma. Bari biz buradan para kasıyoruz. Evet. Rozet işleri para kasabilirsiniz ve rozet işleme serisinin yeni bölümü krallar gibi gelecek. Bir tane oyun buldum. Videoda onu işleyeceğim. Evet. Çok pahalı. Çok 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 pahalı ama arka planı çıkarsa gayet iyi. Oyunda dört tane normal profil arka planı vardı. Bir tane seyrek, bir tane de nadir. Veya üç, üç tane normal, bir tane seyrek, bir tane nadir. O civarda bir şey. Normali para ediyor. Normali seksen doksan lira bir şey, yüz on lira arası bir şey ediyordu. Ee, ama kartların fiyatları altı yedi lira falan. Onu videoda deneyeceğim. Bakın videoda deneyeceğim. Hades müzik kitidir, Halo müzik kitidir, onların da videosu var. Yani hepsini iyi bir tonla atmışımdır tahmini. Şimdiki arkadaşlar ikinci oyunumuz ise Over to Dream. Dur yanlışlıkla. Evet, oyunun ismini yok etmiş olabilirim. Over to Dream. Arkadaşlar bu oyunu ne yazık ki Idle Daddy ya da Idle Master olmadan hiçbir şekilde düşüremezsiniz. Oyun bir lira yirmi kuruştu. Bakamadım fazla çünkü telif var. Over to Dream. Bakalım. bir lira yirmi kuruş oyunu. bir lira, bir lira, bir lira, bir lira, bir lira. Hayvan gibi kar yani. Ha ne istiyorsunuz? İşte alın size kar. Siz dediniz, ben yapıyorum. Şimdi Blackwell bir tane oyun ismi, oyun bir tane oyun ismi söylemiş olabiliriz. Neyse bir şey olmaz. Bad Reds. Şimdi oyunumuz ise Bad Reds. Bakalım bunu buraya eklemişim de inşallah karlıdır. Çünkü birkaçı sizin, sizin, e, sizin attığınız listelerden aldım. Kanka bu karsız ama. Kanka ben bunu niye seçtim? Ben niye bunu? Bu oynamak için falan mı ya bu? Dostlar araya bazı birkaç tane kötü şey kaçmış olabilir. Şunu bir silelim buradan, çok affedersiniz. Oo. Listenin daha uzun hali varmış ha bende. Ben niye bunu görmedim? Allah Allah. Bak şaşırıyorum. Evet, Without Iron Burn. Bundan sonra da Iron Burn'a bakalım. seksen seksen falan. Gayet iyi bak, karlı anca bu. iki lira falandır bu oyunun tahminen fiyatı. Zaten oyun iki liraysa kurtarır. Dur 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 şöyle. Hiç göstermeyelim. Evet. En son bir tane oyuna girmiştik. Ondan gittim telif yedim. üç lira oyun. Kar ettirir mi? Beyler riskli. Çok riskli. Ciddiyim. bir lira bir lira belki kar edebilirsiniz de. on beş kuruş falan ama çok riskli. Bak, bu kasa ilk çıktığında yüz dört, dört yüz lira aynen bu. Çıktığında dört yüz liraya bakın düşüyor. Yani ilk başta alanlara çok geçmiş olsun. Elinizde varsa hemen gidin satın derim. Şimdiki oyunumuz ise full hentai dolu burası ya. Hentai göstermek istemiyorum. Time Rafters. Bu oyunu silmiş olabilirim.
Aa, dur, kopyalamışım oyunu, öyle seçeyim Allah. Elim bağlar. E, klavyem ne yazık ki biliyorsunuz ki yayınlarda da gösteriyorum. Klavyem silik silik. Yani silik bir şekilde. bir lira bir lira. Oyun altı lira bu arada. Oyunu kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Yani her türlü kar edersiniz. Haberiniz olsun. Oyun altı lira. Yani üç, üç bundan düşürseniz, üç de bundan düşürseniz her türlü kar edersiniz. Ve lütfen fiyatlara bakarak alın. Bazıları cidden düşüyor. Bayağı düşüyor hem de. Şimdiki oyunumuz ise ne olsun? Gelelim bir tane hentai. Gün geçmiyor ki hentai'den kurtulalım ama kurtulamıyoruz ne yazık ki. Hemen bakalım. Hentai Girl Kare. Umarım oynamak için almamışsınızdır. Oyunu gösteremeyeceğim. Oyunun fiyatına gidin bakın. yetmiş kuruş falan filan. Kesin bir buçuk liradır. Böyle hentai'ler fazla pa- pahalı olmuyor. Yani her türlü kar yani. Gelelim bir tane daha hentai'ye. Yine başladık şu hentai işine vallahi. Arkadaşlar ben de çoğu oyun olduğu için hepsine bakamıyorum. Çünkü kütüphanemde olduğu için kütüphanemde olan oyunlar bana gözükmüyor. Zaten ben kütüphanemde olan oyunları neden bir daha bakayım? İşte bu yüzden evet yine geldi hentai. Neyse. Bu da her türlü karlıdır. Bu da tahmini bir buçuk liradır yine. Yine bu da karlı. Yani bir lira on kuruş, bir lira yirmi kuruş da olabilir. Hentai Memory. Muhteşem ya. Ama bu kadar hentai ne ara ekledim buraya ya? Hatırlamıyorum ha. Neyse. Üzdü cidden. Bu kadar hentai olması. Bunun fiyatı ne kadar hiç bilgim yok. Bu büyük ihtimal zarar olabilir. Evet bu zarar. Bunu almayın. Riskli, çok riskli hem de bayağı riskli. Bunu acaba niye listeye ekledim yoksa zamanda mı karlıydı? Zamanda karlı olabilir, evet. Zamanda karlı olabilir. Hentai Girl Division. Evet. Hentai Girl Division. otuz altı elli sekiz riskli. Riskli. Fiyatına bakamayacağım. Yine biliyorsunuz. Siz bana söylersiniz zaten. Ben anlıyorum dilinizden. Abi kimse iyi yorum yapmıyor bana ya. İyi yorum yapanlar var da. Çoğunlukla kötü yorum gö- gördüğüm için artık alıştım. Yani artık neyin kar edip neyin kar etmediğini bu şekilde anlayabiliyorum. Ama genellikle karlı listeler paylaşılıyor. Evet bak bu bence bu yüzde yüz karlı. Bak bu yüzde yüz. Yani bunlar ihtimal bile yok. yüzde yüz yani direkt. Secure, Secure serisini tümden almanızı zamanında tavsiye etmiştim. Bakalım hala karlı duruyor mu? Bakalım. doksan yedi. Oyun iki lira on kuruş falan mıydı? Evet her türlü karlı bence. Evet geldim. <laughs> Bu da her türlü karlı ya. Karlı karlı. Evet alınabilir, yapılabilir. İşlenemez, işlenemez. İşlemeyin. Ağzıma iş, işlenecek lafı çıktı. Şimdi gider bazıları işler aman diyeyim.
Her gün saat bu arada tekrarlıyorum. yirmi ile e, bir arası her gün canlı yayındayım YouTube'da. Bir, bir buçuk hafta daha böyle gidecek ya da pazartesiye kadar. Tam gün veremem. Geleceğe dair net konuşamıyorum. Yani sözüm senettir ama geleceğe dair net konuşamıyorum. Yani geleceğe karşı bir sözüm yok. Bakalım ikinci liste. altmış bir elli bir Hero Siege. Acaba bu ne? Bak bu bende vardır tahmini. İsmi biraz hatırlatımda geliyor. bir nokta otuz dokuz. Bence karlı ya. Hatırlamıyorum arkadaşlar fiyatları. Bence karlıdır. Neyse siz zaten bakarak bakarak alıyorsunuz. Yani benim burada söylemem bile gerek yok. Hastayım bu arada. Sesim biraz garip gelebilir. Kusura bakmayın. Bakalım başka neyimiz var? Freedom, Local Score, Freedom. Tamam, ben gittim tüm listeyi söyledim diyeceğim. Daha çok oyun var. Bir şey olmaz. Bu oyun ismi çok uzunmuş ha. Dur kopyalayamadım. Şu oyun ismi gereğinden fazla uzun geldi bana. Ben niye, bu niye böyle oluyor ya? Neyse. Ona bakmayalım o zaman. Şu da sonuncu bakacağımız oyunumuz olsun o zaman. Kopyaladım ismini. Listeyi kapatıyorum. Kaydet dedim. Tamam. Listeyi dostlar kapadım. Bu da son oyunumuz. İnşallah çıkar çünkü öncekinde çıkmadı böyle yazdığımda. Böyle bir şey yazmıştım yine. Tikli bir şey. Heh. altmış bir, altmış üç bak bu karlı olabilir. Bende var mı bu ya? Hmm, biraz riskli. Bakalım. bir nokta on ve bende yok. Bu karlı aga, bunu alın yani. Bak direkt şöyle sepete ekle diyelim. Zaten bizdeki herkes almış maşallah. Hiç bırak, bırakırlar mı? Yani hepsi gitmiş almış bu oyunu, şaşırıyorum yani. Şunu sepete ekleyelim. Evet, bunları da gidip alacağım. Evet arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Biraz uzattım videoyu, kusura bakmayın. Hem anlatmış olduğum bir şeyleri hem linç yemek istemiyorum. Yani anlattığım için bir linç yemek istemiyorum. Hepinizi seviyorum, görüşmek üzere. Twitch kanalım dediğim gibi tekrar açıklama kısmında. Hepinizi seviyorum, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.